Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle markete geldik. Bakın. Burada terlikler var arkadaşlar.
Nasılmış onlar ya? Öyle pofidik pofidik. Değil mi?
Arkadaşlar biz çok konuşacağız. Oo. Arkadaşlar yukarıda oyun hamuru var arkadaşlar.
Hmm, evet. Ha?
Slime mı oyun hamuru mu?
Oyun hamuru. Hı.
Arkadaşlar koyamıyorum. Şuraya koyalım.
Ha, buraya koy.
Arkadaşlar gidiyoruz. Gelin. Aa, burada güzel bir tepsi varmış arkadaşlar. Bakın.
<laughs> Biraz rengi tuhafmış Güneş.
Evet.
Değil mi?
Aa, bardaklar. Cam ama.
Buralarda kıyafetler var.
Oyuncakların olduğu yere gidelim mi? Aa, burada da oyuncak varmış.
Evet. Neymiş o ya?
Balon. <coughs> Aa, anne.
Bakayım.
Sen mi?
Evet, çok güzel. Bak bana.
Ama tam pahalı mı ucuz mu bilmiyorum. Buradan aldım. Kaç? Pahalı mı?
yüz elli dokuz diyor ama o değil onun fiyatı. Onun fiyatı yazmıyor galiba.
Kasaya bir soralım. Eğer ucuzsa al, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Tamam, dur bakayım şurada var mı fiyatı onun? Hı hı.
Yok. Hadi gel kasaya soralım.
Tamam, birazdan sorarız. Onu koy şimdilik.
Kimse almaz ama değil mi?
Yok, almaz almaz.
Şimdi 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 soralım.
Yok, şimdi almaz kimse onu. Vallahi almaz.
Olur. Olur.
Tam elinde tut, elinde gezdir o zaman.
Tamam. Güzel. Arkadaşlar bakın. Böyle bir oyuncağım.
Bakayım.
Böyle. Oyuncağım var. Tablet. Şeyler var işte böyle arkadaşlar. Aa, bayrak bile var arkadaşlar. Arkadaşlar arkasında deniliyor zaten. Bunu buraya takabiliyormuşuz. Bakın.
Bakalım.
Bunun tableti eline. Ha, bunu böyle takabiliyormuşuz. Üstünde böyle camı varmış. Orada çeviriyormuşuz. Cam iniyor.
Hmm.
Kendiliğinden zaten. Ama güzel bir oyuncak. İstediğinde annemden.
Burada bir de hikaye kitapları mı var bak.
Heh. Alalım mı bunlar?
Kedi değil, Kitty.
Bu da kedi değil ikisi.
Evet. Adı öyleymiş kitabın. Bakalım mı bir içine neler yazıyor.
Aa!
Aa, çok güzel. Çok tatlı.
X. Aa, anne.
Bakayım bir dakika dur.
Kediye bak, şişmanlamış.
<laughs> Garfield gibi olmuş.
Aynen Garfield gibi olmuş.
Burada da var.
Aa, bu ne?
Işıklar sönünce adı.
<clears throat>
Burada da ne diyor?
Dur dur. Arkadaş.
Eyvah, annem matematik öğretmeni. Güroş'un günlüğü diyor. Ay çok güzelmiş Güneş bunlar. Benim babam bir kahraman. <laughs> Ama bak bir de burada şundan var. Birbirine geçmeli.
Aa, bundan okulda var biliyor musun? Heh.
Gerçekten mi? altmış parça diyor.
Oo.
Evde yapılıyor.
Evet.
Değil mi? Başka? Şu tarafını çevirelim mi?
Bundan okulda var ama ev yapılmıyor. Şu kapısı yok bir tek. Şu yok.
Hmm. Pencerelerden var mı?
Var.
Şu arka tarafında. Hmm.
Var.
Bak bu çok güzelmiş.
Ama kapısından yok. Kapısından yok.
Yok mu kapısında?
Şu pencerelerinden var. Pencereli olanlardan. Şunlardan yok ama. Şunlardan.
Aktivite kitabın bitmişti. Bundan alalım mı? Bir tane. Şuna ben bir bakayım. Güneş bak senin sevdiğin gibi.
Evet. Labirent.
Labirent var.
Park bulmacası var.
Hem de dinozorlar.
Anne. Park bulmaca.
Evet. Alalım mı bunu? Bu çok güzelmiş.
Hayır, onu alacağım.
Tamam, bunu da alalım yine.
<clears throat> Tamam. Aa, bak.
Ona bak bir de. Bu dinozorlar. Bu kalem. Kalem kontrolü, nokta ve çizgi çalışması. Onu geç. Tamam, bu güzel. Bunu alalım.
Aynen. O yüzden.
Tamam. <laughs> Hadi şu tarafa bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Aa, suluğun kaldı orada.
Ben alırım. Bunların dolu ya, şimdi alamazsın.
Evet.
Kitabı da ver bana. Alayım kitabı.
Burada da bir şeyler var bak.
Oyuncak. Arkadaşlar.
Hmm, büyük bir ev var burada Güneş.
Bakayım. Bakayım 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 bakayım. Aa! Bundan Nisa da var.
Öyle mi?
Hmm. Aynen.
Bakayım, bak şurada eşyaları var.
Bundan Nisa da vardı değil mi?
Evet. Hmm, kendimiz yapıyormuşuz böyle birleştirerek.
Demiştim. Bayağı parçası var ama.
Evet. Şu neymiş? Bu da Lego'ymuş.
Benim evde Lego.
Ay ağzını <laughs> çarptı.
<laughs> Bundan okulda var mı hiç bilmiyorum.
Hmm, kamyon yapılıyormuş bundan.
Kamyonu sevmiyorum ben.
Bir de şu varmış. Bu neymiş Güneş?
Anne bak.
Bu ne, bir gel bakayım. Ha, şey puzzle'mış bu. Bak hem de yüz parçaymış.
Hı.
Oo.
Yüz.
yüz parça.
Keşke yüz altı olsaydı.
<laughs> Burada da böyle bir oyuncak varmış.
Hı.
Şu Tom'da bir oyun var ya, Tom diye bir oyun var ya.
Hı hı.
Meyveleri atıyor içine. Karıştırıyor birbirine. Hatırladın mı?
Hı.
Şunun içine.
Bak.
Böyle kesiyor hepsini. Hatırladın değil mi?
Hı hı.
Şu ne? Hmm, çarpma öğretiyormuş. Ama o sana göre değil çok şu an.
Ne öğretiyormuş?
Çarpma. Matematik.
Bir şey buldum.
Ne buldun? O ne? <laughs> Sepet.
Sepet. Bebek için sepet.
Evet.
Çamaşır sepeti.
Bak bir de bu varmış.
Evet, güzelmiş, o da beğendim.
Evet. Bu neymiş? Luna bebekmiş bu da.
Luna bebek mi?
Evet. Bunun da hayvanı var bak.
Tatil. Bak.
Burada da kitaplar var.
Anne hadi gel. Anne hadi gel şu oyuncağın fiyatını mesaj yeri kullanalım.
Tamam soralım. Bu neymiş Güneş? Ya git deftere bak.
Aa, açalım bakalım.
Çok tatlı baksana, kabartmalı bir de. Tüllü tüllü. Büyü de alayım sana bundan.
Tamam.
Burada da bir şey var.
Aa, bu davula benziyor.
Double'ın, evet.
Davulun maşası.
Double'a benziyor bu.
Davul.
Neymiş bu, oyun mu?
Ha?
Bakayım.
Davul. Bu davul anne.
Evet, aynısı Güneş.
Vallahi aynısı.
Evet.
Vallahi aynısı.
Ne oldu?
Abo.
<laughs>
Allah. Şu kitaba, kitaba.
Ver ver ver.
Bak.
Evet, koala.
Koala. Ay elim ağrıdı ya. Kitabı bana ver. Bunu sen al.
Ver.
Elim ağrıdı resmen.
Resmen.
Aa evet görmüştüm.
Çok tatlı değil mi?
Görmüştüm evet, çok tatlı. Al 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 al. Şu
Bak bakayım.
güzelmiş ama yine de istemiyorum. O diğeri daha güzel.
Neymiş o bakayım? Kask mı o? Yo. Ha, dünya mıymış?
He.
Tamam.
Kolyesi var. Bir de düğümünün zehirleri. Böyle bir şey var. Not defteri.
Kakülü de varmış bunun.
Hı hı. Böyle kitabı. Bir de böyle bilgisayarı var.
Evet.
Bu.
Baksana.
Bakayım bakayım bak. Hı hı.
Göster hızınıymış adada.
Arkasında anlatıyordur bakalım.
Ama bak anlatıyor burada. Evet.
Sıkı tutsana.
Elimde oldu kızım. Ver bakalım.
Tamam ben. Arkadaşlar gidiyor. Çok büyük.
Değil mi?
Ha.
Kocamanmış. Ne kadar değişik. Ama zararlı değil mi?
Hı hı. Küçüğünü almalıyız. Yani bunun gibi.
Hayır, almayalım. Ay, burada çok güzel bir şey var.
Hı. Yok yok boş ver. Çok susamışım. Arkadaşlar gelin. Size soracağız.
Hadi soralım bakalım, gel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Başka bir markete geldik. Çünkü oradaki oyuncağımız birazcık pahalıymış değil mi Güneş? Biz de dedik ki buraya gelelim. Baksana Güneş şunlara.
Aa, evet.
Görüyor musun onları?
Aa, bundan benim var şu oyuncak.
Aa evet. Şu yukarıda da Barbie gibi bir oyuncak var biliyor musun?
Aynısı onun. Bakayım.
Dur şunları elimden bırakmam gerekiyor gösterebilmem için. Dur.
Balon bağlamışlar çocuklarımız.
Bak. Bu var. Tamam. O zaman şurada şu var. Bak.
Var.
Sonra bu var.
Aynısı o erkeğin.
Biraz içindeki kız küsmüş galiba.
O tren
<laughs>
bize bakmıyor.
Evet bize bakmıyor.
Küsmüş.
Aa şunu hatırlıyor musun?
Aa evet. Koyun.
Senin de vardı. Şu ne?
Anne.
Hmm, kürklüymüş bu da.
O çok tarz.
Çok tarz. Nasıl?
Ama istemiyorum yine de.
Bunu da beğenmedik.
Çok fazla oyuncağı yok yani içinde. Fazla oyuncaklı istiyorum ben. Dolu oyuncak. Dolu dolu.
Dolu dolu.
Dolu dolu oyuncak istiyorum. Dolu. Çok dolu. Şimdi nasılmış? Güzel. Kareli kareli. Bak anne. Pembe, mor, mavi, yeşil, sarı. Ten rengi. <coughs>
Gel. Çok beğendiğin bir şey olmadı herhalde. O zaman sonra ne yapalım biliyor musun?
Şunu beğendim ama.
Beni bir dinle. Sonra ne yaparız biliyor musun?
Ne?
Oyuncakçıya gideriz, tamam mı? Oradan bakarız.
Evet.
<laughs>
Orada da video çekeriz.
Aynen. Gel şuradan almak istediğin bir şey varsa onu al. Gidelim artık. O ne? Balık krakeri.
Alalım.
Bundan mı istiyorsun? Ama biraz tuhaf olmuş paket Güneş ya.
He.
Kırış kırış yani. Boş ver alma onu. İçindekiler ezilmiş olabilir. Gel başka bir şey bakalım şuradan.
Hadi gel gel. Koş koş. Koş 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 hadi.
Ne? Şu
Şu tarafa bakalım. Gel. Bundan mı alacaksın? Al tam al şurada.
koca paket.
Bak şurada var. Şurada var bak.
Evet. Bu mu? Ha.
Hı hı.
Bu.
Tamam hadi koş kasaya gidelim gel. Şuradan.
He.
Koş koş şuradan. Ay şurada avokado var mı acaba? Bir tane alsak ya.
Oh.
Hı?
Anne yeşil banana.
<laughs> Yeşil banan evet.
Yeşil banana. Banana, banana. Yeşil muz olur mu?
O öyle kopartıyorlar ağaçlardan onu, sonra sararıyor.
Aslında sarı. Bak.
Evet, sonra durdukça sararıyor. İstiyor musun, alayım mı?
Aa, bak. Sarısı var mı?
Sararınca yersin.
Sarı olunca mı?
Hı hı.
Yerim.
Tamam o zaman poşete koyalım. Sen elindekini bana ver. Şuradan bir tane poşet kopart. Bak şurada poşetler.
Anne. Bu mu?
Hı hı.
Oo. Kopartamadım. Kopartamıyorum.
O zaman yardımcı olayım sana.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle yapacağız. Muzumuzu alıyoruz. Arkadaşlar şu anda muz çok ağır. Arkadaşlar arkadaşlar aldım. Aldım şunu arkadaşlar. Oy oy.
Oo, ağır oldu biraz. Hadi kasaya.
Ah.
Naş naş.
Naş naş.
Suluk hah, almışım.
Anne burada da muz varmış yine.
Hı, aynısı.
Evet. Arkadaşlar gelin gidiyoruz. Arkadaşlar bu muz bayağı ağır. Kopacak şimdi poşet.
Bayağı çok aldın. Değil mi?
Ay, arkadaşlar poşet kopacak resmen. Anne sabunlukta kart var.
Aa, kalp yapmışlar. Evet.
Kopacak şimdi.
Hmm, ne kadar çok terlik var burada.
Ay. Alttan tutayım da bari düşmesin.
Tut da var, düşmesin.
Aa!
Aa, burada da var.
Aa!
Çok güzel.
Allah. Çiçek.
Alacak mısın?
Hı hı.
Dur o zaman bakalım. Elimiz de iyice doldu Güneş ya.
Şunu alacağım.
Bakalım bir sayfalarına ama.
Şunu. Yere koyayım mı bunu?
Koy.
Zaten poşetin içinde bir şey.
Aç bakalım.
Aa, boyama.
Oy.
<laughs>
Ha, bu boyama kitabıymış ya. Senin çok boyama kitabın var.
Alalım yine de.
Bence etkinlik kitabı bak. En çok etkinlik kitabı arıyorsun evde. Ne dersin? Bakayım bu ne? Eğlenceli parti yiyecekleri diyor. Şuna bak be, onu koy.
Ama ben bunu almak istiyorum.
O boyama kitabı ama.
İstiyorum işte. Sadece boyamalarım var evde.
Evet, hepsi boyama kitabı şu anda.
Bu da boyama kitabıdır.
Bak bakayım bir neymiş?
Boyama kitabıdır. Boyama kitabı. Anlıyorum. Boyama değil. Etkinlik de değil.
Bu neymiş? Aa bak, bu etkinlik kitabıymış. Hem de aile katılımlı diyor. Hep birlikte yaparız. Bundan alalım. Kolaydan zoraymış.
Aa.
Kolaydan başlıyor, zora gidiyor.
Buradan mı aldın sen?
Aha. Tamam mı?
Tamam. Alalım.
Tamam. Hazır mıyız o zaman? Şimdi eşyalarımızı toplayıp gidelim.
Al.
Ver. Hadi bakalım.
Doldu elimiz.
Yürü. Evet.
O elimiz doldu resmen ya. Ben de resmen. Bu videomuzun artık sonuna geldik. Bu videomuzda bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.